Herkese çok güzel bir pazar günü diliyorum. Ee, hocamla yine ayrıldık. Geçen hafta beraberdik. Geçen hafta sonumuz harika geçti.
Evet.
Süper bir eğitim verdi.
Çok güzel.
Üç gün bize.
Hem yorucu, <laughs> hem bol, hem dinlenme, hem yorulma, hem bilgi, hepsi aynı anda ortaya karışık gibi ama çok keyifliydi her zaman olduğu gibi. Varlığınız gerçekten besliyor beni bu arada, onu söyleyeyim. <laughs> Motive oluyorum.
Teşekkürler.
Yorgunluğa değiyor gelinen bana.
Teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık. Zaten sadece e, eğitimde olmadı. Denizimize girdik. İnanılmaz şeyler yedik.
Eğlendim. <laughs> Evet, çok güzel anılar biriktirdik yine.
<laughs>
Aynen öyle.
Güzeldi. Çok güzel. Bizim için de hem dinlenme oldu, hem çok güzel bir eğitim oldu. Bir taraftan hep beraber olmak çok güzel bir enerji verdi hepimize.
Sevindim. Sevindim, sevindim, evet. Yine birlikteyiz.
Tamam.
<laughs> Geldi.
Ee, bu haftanın en önemli konusu biliyoruz benim doğum günümde Yengeç Burcu'nda olacak yeni ay. Biz bu aya, yeni aya nasıl acaba hazırlanacağız? Bununla beraber başka önemli konular da var. Neptün stationary oluyor, duran pozisyona geçiyor.
Aa, evet. Aynen öyle, aynen.
Ee, çok merak ediyorum. Özellikle bu yeni ayı çok merak ediyorum.
Valla gün öncelikle doğum gününü kutlayayım. <laughs> Yeni ay, yani güneşin üzerinde bir yeni ay oluyor. Bu senin için iki kere önemli. Sadece Yengeç Burcu'nda olmasından öte. Ee, sen bizimle anılarını paylaşırsın artık haftaya. Ne, nasıl bir hafta geçirdin, bu yeni ay seni nasıl etkiledi diye. Ee, yeni aydan hemen önce, yani özellikle şu an mesela e, Merkür Chiron sekstili var gökyüzünde. Yani yeni ay e, çarşamba günü sabaha karşı olacak ama oraya nasıl hazırlanacağız? Belki birazcık bu açıdan bahsetmek gerekebilir. E, Chiron tabii herkesin e, çok iyi bildiği ve çok sevdiği bir tabir var, yaralı şifacı diye. E, yara, yaralandığımız yer ama Merkür iletişim, zihin, zihin fonksiyonuyla e, böyle bir healer, yani şifacının destekleyen e, etkileşimi, görünümü e, biraz daha uzlaşmacı olacağımızı, belki de fikirler konusunda ya da algılama konusunda ya da söylemeyi, konuşmayı istemediğimiz yönlerimiz, açığa çıkmasından hoşlanmadığımız yönlerimizin, yönlerimizle barışacağımız, buraya biraz daha fazla eğileceğimiz bir takım dışsal olaylar gerçekleşebilir. Belki de bu etkileşimle aslında her şeyin iki yönü olduğunu da farkın, fark edebiliriz. Çünkü Merkür İkizler Burcu'nda, ikiz yönettiği yer, çok güçlü olduğu bir alanda ve ikizler e, çeşitlilikle ilgili de bir burç aynı zamanda. O yüzden e, belki de göremediğimiz daha farklı bir yönü vardır bazı olayların. Bunu açığa çıkarıp aydınlatıyor olabiliriz. E,
Yani yeni bir açısı kazanabiliriz bu konuyla ilgili.
Aynen, aynen yeni bir perspektif getirebiliriz bazı e, olaylara daha iyi değerlendirdiğimiz zaman. Satürn, e, Mars-Satürn sekstili eş zamanlı. E, bu da şimdi Mars ve Satürn dediğimiz zaman bu iki iki gezegen, malefik iki gezegen olarak bilinir biliyorsun. Aslında malefik derken hani bunun e, sözlük anlamıyla aa, kötü, kötü gezegen anlamına gelmez malefik dediğimiz zaman. Bu belki yönetmesi zor e, iki gezegen diye düşünebiliriz bunu. E, Venüs, Jüpiter mesela böyle bir sekstilden bahsettiğimiz zaman bu iki gezegenin açısı daha daha hoş karşılaşmalar, daha e, rahat ettiğimiz, daha iyi hissettiğimiz etkileşim enerji olabilir ama Mars Satürn e, daha zor, zorlayıcı e, iki enerji bizim için. E, gökyüzünde e, bu iki gezegenin dansı da mevcut. Hep bir sekstil açı. Farkındaysan Chiron, Merkür sekstili, aynı zamanda Mars Satürn sekstili de vardı. Bu ikisi e, birleştiği zaman belki öfkemizle daha e, rahat yüzleşebiliriz. Ya da e, bu öfke problemlerini ya da sinirli ruh halini, e, dürtüsel, tepkisel yönümüzü biraz daha kontrol edebiliriz ya da bunlara daha yumuşak bir şekilde yaklaşma şansımız olabilir. Belki de tatsız ya da hoşlanmadığımız bir takım karşılaşmalar bizimle ilgilidir. Belki bunu fark edebiliriz e, bu enerji altındayken gökyüzünde. Yani bu arada tabii e, Satürn her zaman meslek ve kariyerle ilgili bir gezegen. E, bu yüzden otoriteyle ilgili bir takım olaylar da e, yüzleşmeler, yani otoriteyle karşılaşmalar da söz konusu olabilir e, yeni aya giderken bu dönemde. E, ve madem Chiron, madem iyileşme, madem Merkür işin içinde, o zaman belki de e, ne ekersek onu biçeriz e, cümlesi bizim için gerçeklik kazanabilir. Yani bu yüzleşme, aa evet her zaman patronum ya da anlaşamadığım kişi ya da bu otorite figürü değil, anne baba değil, belki belki benim kendi tutumum bazı şeylere sebep olabiliyor. Ya bununla yüzleşebiliriz e, yediden yetmişe. E, yani sonuç alma dönemi de diyebiliriz.
Yeni ayda ektiklerimize dikkat edeceğiz.
E, yeni ayda ekeceğiz. O zaman <laughs> balzamik şimdi bu ay çarşambaya kadar o zaman neyi e, serbest bırakacağız? O zaman bu yeni ayda ne replace, ne yer değiştirecek bizim için? Neden vazgeçeceğiz, yerine ne koyacağız? O yüzden biraz Satürn bence Mars'la etkileşimi yeni ayda biraz işin içinde. Ee, ne ekersek onu biçeceğimize göre evet dediğin gibi e, ne ekeceğiz o zaman? Yani hangi huyumuzu, hangi alışkanlığımızı, neyi bırakacağız bu yeni ay döneminde ki yeni alışkanlıklar edinelim? Daha doğrusu bizi biraz daha büyütücü bir takım alışkanlıklar e, edinelim. Yani biraz E, Satürn gerçeklikle ilgili gezegen olduğuna göre e, daha yani realize etmek, uyarlama, hayatımıza bir takım şeyleri uyarlama, daha gerçekçi şeylerden bahsediyor olabiliriz. Daha gerçekçi şeylerle ilgileniyor olabiliriz belki bu dönemde.
Hocam Satürn aynı zamanda öğretmen olduğuna göre bize bize biraz hani sekstil açı olduğuna göre de biraz böyle bir yönden zorlanarak da belki öğretecektir ama yani.
Yüzde yüz tabii. Satürn en büyük öğretmen. Sekstil de biraz gayret açısı biliyorsun. Yani üçgen açı gibi hani kolayca önümüze akan bir enerjiden bahsetmiyoruz. Bizim gayret göstermemiz biraz hani önünden bir şey geçerken tutup almak gibi. E şimdi burada Mars, Satürn iki, iki malefik, iki zorlayıcı enerjiden bahsediyorsak biraz çaba gerekecek. O yüzden de bak dikkat et, yani Kayron canımızı yakan, hani ucube tarafımız, görmek istemediğimiz tarafımız, Merkür bununla birleşiyorsa o zaman senin canını yakan tarafına dikkat çekmeye çalışıyor. O ucube saklamaya çalıştığın şeye dikkat çekmeye çalışıyor. Çünkü sen ne kadar bir şeyin üstünü örtmeye çalışırsan o arka tarafta seni o kadar rahatsız edecek. Onu saklamaya çalışmak. Böyle bir çaba da seni yanlışa itebiliyor aslında. Ee, Satürn bu yüzden e, biraz kendini bu yeni ayda gösterip bir dakika burada ne ekiyorsan onu biçiyorsun. Dikkat et, daha reel yaklaş önündeki olaylara. Daha somut bir şekilde kur önündeki planları demeye çalışıyor. Çok çok yapıcı bir etkileşim aslında Mars-Satürn kombinasyonları, ben seviyorum. Zor da olsa e, gerçekten büyük efor istese de e, sonuca sonuca götürüyor ve daha kalıcı oluyor Satürn'ün e, sonuçları.
Biraz ayağını yere basmıyordu zaten geçen aylarda. Artık yavaş yavaş basmaya, bu gerçeklik kabul edip bir takım farkındalıklar geliştirip buna göre hareket edersek bizim için çok daha iyi olacak anladığım kadarıyla.
Basmıyordu, basmaya çalış, basmaya çalış. Ya Satürn elinden geleni yapıyor ama bilmiyorum hala e, bir ümit var mı? Çünkü Neptün biliyorsun stationary şu anda. Yani Neptün özellikle yeni ayda mesela İstanbul haritasına göre e, Güneş yeni ayla birlikte doğuyor ufuktan. E, ve yani en tepe noktasına ilerleyen de Neptün. Yani Neptün şu anda stationary olduğu için çok etken. E, biliyorsun ki stationary gezegenin yani bizim bir,
Enerji olduğu anı, evet.
evet çok enerji yüklü hali. İster geri ister ileri. Yani geri gitmek üzere durabilir gezegen, ileri gitmek için durabilir. Ama durduğu anda bütün potansiyelini içinde barındırıyor demektir. Tüm gücüyle gökyüzünde asılı kalıyor gezegen ve dikkat, dikkat çekici bir şey. Ya bir anda durup yön değiştirmesi. O yüzden bir anda durup Neptün, Neptün yanılgı, Neptün hayal, Neptün sis perdesi. Şimdi böyle olduğunda Yanılgılar biraz daha e, yanılmaya müsait ya da yanılmaya gönüllü olma diyebiliriz buna. E, Neptün tabii ki vizyon aynı zamanda. Muazzam bir hayal gücü. Hep daha önce konuştuk bunları. Bu bizim için avantaj ama e, dikkat etmek lazım. E, Station.
Bir açısı var hocam Neptün'ün Venüs'te yanılgı, yanılma, böyle hani ilişkilere çekilmeyle alakalı ne diyebilirsiniz?
Şöyle söyleyebiliriz. Mesela Neptün eğer durup geri dönüyorsa, yön değiştiriyorsa, e, yön değiştirdiği esnada biz yeniden, çünkü R yani retro, R yeniden, tekrar, tekrar, bu hangi gezegen olursa olsun, o gezegenin yönettiği alanlar, konular tekrar gözden geçirilecek, değerlendirilecek demektir. Eğer bu Neptünse tabii ki öncelikle hayaller, vizyonlar, idealler gözden geçirilecek ama çok uzunca bir süre Mayıs'tan beri, Mayıs'ın son haftasından beri aynı derecede, yirmi beş derecede değişmiyor. Neptün çok ağır giden bir gezegen ve Ağustos'tan itibaren zaten gerileyecek. O yüzden şu anda tam böyle durduğu noktada e, yeniden değerlendirme. Eskiden bu Mayıs, Mayıs'tan önceki dönem, buradaki hayaller, idealler ne? Ne bekliyoruz, beklentimiz ne? Bunları tek, belki de yanıldığımız, göremediğimiz, üstü kapalı olan şeyleri geri gittiği dönem boyunca gözden geçirebiliriz. Aa evet, burayı atlamışım ben, burayı nasıl görmemişim ben diyebileceğiz. Neptün bu yüzden biraz belki de sis perdesini aralamak üzere, bazılarımız için aralamak üzere geri geliyor. Çünkü bazılarımız <laughs> daha da derinleşebilir e, hayal aleminde yaşamak, dimağını kapatmak, görmek istememek, acı çekmek istememek, her şeyin çok güzel olduğuna inanma çabası. Çünkü bu insanı gerçeklerden, gerçekler her zaman acıtır ya Gül. Ee, gerçeklerden kopmak için çok ideal bir gezegen.
Hocam eninde sonunda zaten e, yani gerçeklerle yüzleşeceğiz. O yüzden e, biraz belki biraz farkındalık kazanıp burada Satürn'ün de yardımıyla hiç gerçeklerle biraz yüzleşme cesareti, Mars sekstiliyle de yüzleşme cesareti göstermemiz gerekiyor.
Aynen.
Yani eninde, eninde sonunda yüzleşeceğiz çünkü.
Keşke. Yani o oraya e, itmeye çalışıyor Satürn ve Mars ikisi birden. E, dediğim gibi nasıl kullandığınız da çok önemli. E, burada yeni ayla birlikte Venüs'ün Neptün'le yaptığı bir açı var. yetmiş ikilik açı quintile. Venüs'ün açılarından biri o. Ya Venüs yıldızın e, ya o aileden oluşuyor biliyorsun. Yaratıcılık açısı. yetmiş ikilik açı yaratıcılık açısı. İlham açısı. Neptün zaten e, Neptün'le Venüs çok iyi anlaşan iki gezegen diyebiliriz. Neptün balıkta yüceliyor. E, Nep, şey, Venüs balıkta yüceliyor. Neptün'ün yönettiği burç bu. E, bu kombinasyon e, Daha merhametli, şefkatli ilişkilerde daha yumuşak, daha e, yani böyle hayal gibi bir ilişki yaratmak açısından son derece potansiyelli bir e, kalıp. Şimdi yengece baktığımızda, yani bunu aslında yeni ayda, yani şu andaki bu pozisyonu, bu gökyüzündeki enerjileri yeni ayla nasıl birleştirebiliriz? Önemli olan bu. Yeni ay e, Yengeç burcunda, yengeç, senin de e, burcun yengeç Gül, çok iyi biliyorsun e, yengeç temalarına, nasıl kabuklu bir hayvan yengeç, hep konuşuyoruz seninle.
Evet.
Nasıl e, kabuğumuza çekildiğini, yengecin aslında nasıl regres ettiğini, nasıl kendi yuvasını, kabuğuna ihtiyaç duyduğunu, yem olmamak için, o içindeki hassas dokunun e, acımaması için o kabuğuna ne kadar çok sarıldığını ve ihtiyaç duyduğunu. O yüzden hep içe çekilmek ister, içeriye yönelmek ister yengeç. Şimdi bu yeni ay, ufukta, İstanbul için söylüyorum, ufuktan yeni ayla doğuyor güneş ve Neptün tepede, stationary. Şimdi bu yeni ayda Jüpiter, Koç'taki Jüpiter'e e, etki ediyor. Yani kare açı, sert açı yapıyor. Şimdi Jüpiter, Jüpiter Koç, Jüpiter Koç, yürü, savaşalım, gidelim, keşfedelim. Çünkü zodyağın ilk burcu Koç. Ve Jüpiter de Koç etkisini büyüttüğüne göre hadi gidelim, nereyi keşfedelim, şimdi nereye kadar uzanalım, sınırlarımızı ne kadar daha genişletebiliriz acaba, nereleri fethedebiliriz? Şimdi bu yengeçle çok çelişen bir durum. Çünkü kabuğunda acımak istemeyen, kendine güvenli bir ev, alan yaratmak isteyen yengeçle taban tabana zıt. Böyle bir çelişki söz konusu yukarıda gökyüzünde. E, o zaman demek ki biz e, içsel arenadan, bu kendimizi büyülediğimiz, kendimizi kandırdığımız, acımak istemediğimiz, kendi hayal alemimizde yarattığımız o güvenli evimizden, kabuğumuzdan dışarı çıkmak istemiyorsak bu yeni ay zorlayacak, sınırları zorlayacak. Hem Koç'taki e, Jüpiter'le birlikte yengeci kabuğundan dışarıya büyümeye teşvik edecek, açılmaya teşvik edecek, kendiyle ilgilenmeye teşvik edecek. Bir taraftan Mars Satürn'le savaşa davet edecek. Yani bu içsel çelişki bir noktada güzel, yengeci büyütecek e, olması açısından güzel ve verimli. Tabii ki çok büyük e, risk almadığımız takdirde. Çünkü Jüpiter burada e, Koç'ta e, risk almaya çok müsait.
Evet.
Neptün yukarıda kendini kandırmaya çok müsait. Ee, kandırılmaya da öyle. Çünkü dediğimiz gibi hani kılık değiştiren bir gezegen Neptün bu kalemun gibi bir etkiye sahip aslında haritalarımızda. O yüzden e, mevcut pozisyonda böyle eğer birilerini kandırmak istiyorsak kandırıl, yani kandırılmaya da müsait e, bir ortam var demektir. Buna dikkat edersek yengeç yeni ayında çok fazla fedakarlık yapmadan büyüme söz konusu olabilir.
Hocam söyledikleriniz aslında çok güzel geliyor yani kulağa. Kendi içimize çekilip evet e, neye ihtiyacımız olduğunu, e, gerektiğini, ayaklarımızın nasıl hareket etmemiz gerektiğini bir taraftan gösteriyor ama kendi içimize kapanmadan ve Neptün etkisiyle kendimizi kandırmadan e, bunu yüzmek çok güzel yani yeni ayda.
Bu farkındalık olursa tabii dediğim gibi e, yaralardan korkmadan, eski yaralardan korkmadan, e, o eleştirilme, otoriteyle ilgili problemler, e, yaralandığımız alanlar, bunlar canımızı yakıyor. Bir daha biz asla e, bu tür diyalogların içine girmek istemiyorsak, bundan kaçıyorsak, bazı konuşmalardan kaçıyorsak, ister eşinle, ister patronunla, ister çocuğunla, ister komşunla fark etmez. E, bunları daha açık yüreklilikle konuşabilme potansiyeli var aslında bu yeni ayda. Bu da bir noktada büyütecektir zaten bizi. Ya büyümek e, her anlamda büyümek. Çünkü yengecin asıl görevi o kabuğunun içinde ya. Gül, yengeç e, sözle döverek ya da başak gibi hani eleştirerek öğretmekten çok öte. Yengeç mevcut büyüme potansiyeli olan alanlar yaratır. E, annenin çocuğuna e, yaptığı e, ortam, hazırladığı ortamı düşün. Anne e, okuldan geldiğinde yemek sofra ya da e, işten dışarıya geldiğinde ev ortamı, yani evi yaşanır hale getirmek, ev ortamını hazırlamak. Yengecin yaptığı şey bu. Ee, Başak'ınki daha farklı bir öğretmenlik ya da e, Satürn diyoruz ya, e, patron ya bir oğlan e, disipline etmesi, her burcun görevi farklı. Yengecinki o kabuğu oluşturmak, o güvenli alanı oluşturmak. O yüzden e, bu yeni ayda,
Yengeç o güvenli alanla dışarıya hazırlıyor.
evet, yani çünkü yengecin zıt burcu oğlak. Yengeç haritanın altı, hatırla. Yani burası dış dünyada savaşıyorsan, var olmak için, kendini göstermek için Yengecin evinde kendine o savaşa hazırlanacak alanı yaratıyorsun demektir.
Hı hı.
E, siper yani, siper yani yengecin kabuğu da yengecin o hassas yanına siper. O zaman o siper, o ortam, o güvenli alanı yengeç yeni ayında biz kendimiz için kendi güvenli alanımızı oluşturacağız. E, bunun için savaşacağız. Yani bu enerjiyi böyle kullanmak, bu da büyümek. Bir şekilde e, büyümek zaten. Demek ki nasıl konuşacağız, nasıl anlatacağız kendimizi? E, bu anlamda büyüyebiliriz belki bu yeni ayda. Çünkü Merkür çok işin içinde diğer tarafta.
Evet hocam, çok güzel anlattınız gerçekten. Ben
Umarım <laughs> bilmiyorum çok fazla arka fondaki şeyde e, geliyor mu ses, size rahatsız ediyor mu ama böyle olsun.
evet, çok çok zaten insan odaklanıyor. Ben hiçbir şeyden <laughs> rahatsız olmadım.
Duymadım, tamam. E, çünkü yani o özel alanları da yaratmaya çalışınca haftalar geçiyor. Kayıt da alamıyoruz. Çok fazla ara verdik kamp nedeniyle de. E, artık oradan ya da buradan her ortamda bağlanıp yapabiliriz artık. Bugün bunu yapabiliyorsak.
Evet, çok teşekkür ederim. Benim için
Ben teşekkür ederim.
üstelik sabaha karşı dediğinize göre tam benim doğum saatlerime denk geliyor. <laughs>
Evet, beş kırk üç civarı yaklaşık o, o sabah, yani sabahın erken saatleri e, yeni ayla birlikte yükseliyor. Güneş çok e, yani çok enteresan olabilir yani.
Evet, ben de çok merak ediyorum. Çok teşekkür ediyorum hocam. E, ağzı
Mutlu seneler hayatım. Nice yaşlara diyeyim sana. <laughs>
teşekkür ederim. Sağ olun. Bakalım bu önümüzdeki e, dolunaya kadar nasıl geçecek bu? Ben de özellikle notlar alacağım kendime.
Yazgül, tartışalım, konuşalım astrolojik olarak nasıl yaptıysak kampta nasıl görünüyor bir takım şeyler diye onun izlerine bakar konuşuruz. Yeni ayda yengeç, özellikle yengeçler nasıl hissetti acaba diye. Ee, ya da öncü burçlar diyelim. Öncü burçlar da çok.
Burçlar biraz daha şey mi?
Öncü burçlar daha tabii. Öncü burçlar Koç, e, Oğlak, Terazi ve yengeçler e, daha daha net hissedecekler tabii diğerlerine göre e, bu yeni ayı.
Merakla yeni deneyimleri bekliyorum.
İnşallah güzelliklerle gelsin.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum canım.
Her güzel bir hava var.
Görüşürüz.
Her pazar böyle olmuyor. Enteresan bir şekilde hava sürekli değişiyor. Bugün çok güzel bir pazar.
Evet.
Ee, herkes, herkes için çok güzel bir hafta sonu olsun. Güzel bir hafta inşallah.
İnşallah. İnşallah. Güzel bir hafta diliyorum sana da canım benim. Görüşmek üzere. İyi eğlenceler. Bay bay canım.
Size de hocam. İyi çalışmalar size, iyi eğlenceler diyemiyorum.
<laughs> Burada çalışacağım.
Çünkü
Bugün burada artık yok, hayır. Burada çalışacağım bugün. <laughs> Kolay gelsin sana. Bay bay canım. İyi haftalar.
<laughs>
Bay bay.